Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul günü 0.80 gibi bir pozitifte kapattı. Bu pozitif kapanmadan sonra arkadaşlar kamu aydınlatma platformu haberlerimize devam ediyoruz. Saat 20.05'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber söz konusu. Evet, Kafein Yazılım Hizmetleri Ticaret Anonim Şirketi'nin ihale süreci sonucu bir ihale kazanmasını Kafein Yazılım bizlere bildiriyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Güncelleme mi hayır, düzeltme mi hayır, ertelenmiş bir açıklama mı hayır. İhale konusu bir GSM operatöründe mobil geliştirme ihalesi. Üçüncü taraf telekom firması arkadaşlar. Toplam ihale sonucu ihale kazanılmış, o kesin. Toplam ihale bedeli yaklaşık 20 milyon TL olup şirketimiz %80'lik kısmını almıştır. Yani yaklaşık 16 milyon TL'lik bir kısım. Şirketimiz üçüncü taraf bir telekom firması tarafından düzenlenen mobil geliştirme ihalesini kazanmıştır. Toplam ihale bedeli yaklaşık 20 milyon Türk lirası olup şirketimiz %80'lik kısmı yaklaşık 16 milyon Türk lirasını almıştır. İlgili mobil geliştirme hizmeti 1. NX 2023, 1. NX 2024 tarihli hizmet süresini kapsamaktadır. Evet arkadaşlar, bu açıklamaların aksi bir durum olduğu takdirde burada tekrar bu bildiriyi yapacaklarını bizlere beyan ediyorlar. Evet, kafein yazılım için sürdürülebilirlik açısından 16 milyon liralık özel ve önemli bir yeni iş anlaşması diyebiliriz buna. Çünkü ihale kazanılmış arkadaşlar. İsterseniz kafein yazılımın son durumunu bir görelim. Bugün ve son bir haftada, bir ayda nasıl performans göstermiş birlikte yorumlayalım. Evet, Borsa İstanbul'un 0.80 pozitif olduğu bir günde Kafein Yazılım Hizmetleri Ticaret Anonim Şirketi günü 3.52 negatif kapatmış arkadaşlar. 3.52 ile negatifteler. 0.88 kuruş düşmüş bugün. 5 günlük durumda baktığınızda da %8.64'lük bir negatiflik söz konusu. Son bir ayda ise %25'e yakın değer kaybetmiş. Yatırımcısını son bir ayda üzen şirketlerden birisi olmuş Kafein Yazılım. 52 haftanın en büyük değeri 33.86 ve şu anda baktığınız zaman 24.12, 52 haftanın en yüksek değerine hayli uzak gözüküyor arkadaşlar. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz sizler için sadece Kafein Yazılım Hizmetleri Ticaret Anonim Şirketi'nin 16 milyon liralık almış olduğu bir iş anlaşmasını duyurduk sizlere. Bu Para Bilgi kanalının tamamen haber amaçlı vermiş olduğu bilgilendirmelerdir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Çünkü kanalımızın büyümesi gerekiyor. Yorumlarınız ve bildirimleriniz, beğenileriniz bu kanal için oldukça önemli. Çünkü kolay şartlarda bu işi yapmıyoruz. Günde 10-15 tane video çekmeye çalışıyoruz. Hepinize arkadaşlar şimdiden bol bol kazançlar.